Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir bebek yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir bornozlu bebek, bir havlusu ve bunun için yedek bir elbisesi de yapacağız İnşallah. Evet, şöyle göstereyim isterseniz. Bunun boyutu yaklaşık 27 santim. Ama tabii ki herkesin el ayarı farklı. 1-2 santim oynayabilir. Bu bebeğe ben şöyle koyu bir bebeği yaptım. Esmer bir bebek. Ama bir yandan şöyle açık tenli bir bebeği de yapıyorum. Evet, benim kullandığım iplerim bu sefer amigurumi ipi değil. Bu sefer Leylak Knit Me Karnaval kullanacağız. Çok güzel bir ip. Bebekler de çok hoşuma gidiyor. Kalıp gibi duruyor bebekler. O yüzden iskelet kullanmaya gerek kalmıyor. Sadece boyun için, kafası tartsın için kalın silikon kullanacağım. Şöyle bir parça yerleştiriyorum. O zaman kafası tartıyor. Evet, gözler 12 milim arkadaşlar. Ve bornoz için Alize Softy Plus kullanıyorum ben. Evet, ve tığım 2 numara. Evet arkadaşlar, bu sefer ben şu iki rengi kullanacağım. Saç rengi kırmızı yapacağım. Bebek ten rengi, açık ten rengi. Yani iki ana rengimiz var. Ve az bir şey beyaz lazım. Evet. Kollarından başlıyoruz. Çünkü her zamanki gibi ben birleştirerek örüyorum kolları. Dikmiyorum. Birleştirerek örüyorum. Evet, kollarından başlayalım. Evet, ten rengiyle başlayalım. Sihirli halka. Sihirli halkanın içerisinde 6 sık iğne. Çapraz sık iğne örüyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkayı kapatıyoruz. İkinci sıra 6 kere artırma yapıyoruz. Her deliğin içerisinde çift batıyoruz. Şurada biraz ilk biraz zor oluyor ama mümkün. Hemen 6 tane artırma var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet. 6 kere artırma yaptık. 12 adet sık iğnemiz var. Şimdi 3 sıra artırma azaltma yapmadan örüyoruz arkadaşlar. 3 sıra 12 sık iğne örelim. Evet arkadaşlar, 3 sıra 12 sık iğnemizi ördük. Bir sonraki sıra azaltma sıramız. 2 tek, bir azalt, 3 kere örüyoruz. 2 tek ve bir azalt. Azaltmalar gizli azaltmalar. Tekrar 2 tek, bir azalt ve son 2 tek, bir azalt. Evet, bu sırada 3 adet azaltma yaptık. Yani toplam 9 sık iğnemiz var. Şimdi 18 sıra artırma azaltma yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Ama her şimdi 1-2 sıra örelim. Örelim 2 sırayı. Evet, şöyle 2 sıra ördüm. Birazcık elyafı alıp tığ yardımıyla dolduruyorum. Her 2-3 sıra ördükten sonra elyaf doldurmayı unutmayın. Daha kolay oluyor. Evet ve devam ediyoruz. 2 sıra ördük. 16 sıra daha öreceğiz. Her 2-3 sırada bir elyaf dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, toplam 18 sıra ördük ve ipi sabitleyip kesiyoruz.
İlmek kaydırma tekniğiyle ipi kesebiliriz. Şu şekilde bunun aynısından bir tane daha yapalım. Evet. Şimdi ayakları yapmaya başlayalım. Şu şekilde duruyor ayaklar. 6 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıkmamaya çalışın. Birazcık gevşek olsun. Ve hemen tığdan ikinciye bir artırma yapalım. Hemen şuraya da şuraya ikinciye bir artırma. 3 tek zincirin üzerine örüyoruz. 1, 2 ve 3. Ve son zincirimize 3 adet sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi zincirin diğer tarafına geçiyoruz. 3 tek örüyoruz. 1, 2, 3 ve son bir tane artırma var. Evet, burası birinci sıra bitiyor. Evet, ilmek belirleyici koyalım. İkinci sıra hemen artırmadan başlıyor. Şurada kaybetmeyin. Şurada hemen artırma yapıyoruz. Evet, şimdi ikinci artırma. 3 tek. 3 adet artırma var peş peşe. 1, 2 3. Şimdi 4 tek ve son bir artır. Evet, ikinci sırayı bitirdik. Üçüncü sıra bir tek, bir arttır, bir tek, bir arttır, 3 tek. Şimdi bir tek bir artır 3 kere örelim. Bir tek, bir arttır, bir tek, bir arttır, bir tek, bir arttır, 5 tek ve son bir artır. Evet, bitirdik üçüncü sırayı. Dördüncü sıra 2 tek, bir arttır, 2 tek, bir arttır, 3 tek. Şimdi 2 tek bir artır 3 kere, 2 tek, bir artır, 2 tek, bir artır, 2 tek, bir artır, 6 tek ve son bir artır. Evet. Taban bitti arkadaşlar. Şimdi 5. sıra bloğ olarak öreceğiz. Burada şimdi 31 adet sık iğnemiz var. Bloğ olarak, yani arka ilmeklere batarak örüyoruz. Artırma azaltma yapmadan örelim. Sadece şöyle arka ilmeklere alarak bu sırayı böyle örüyoruz. Evet, bir sıra arka ilmeklere batarak ördük ve 6. ve 7. sıra 31 sık iğnemizi örüyoruz. Normal bir şekilde 2 sıra örelim arkadaşlar. Örelim 2 sırayı. Evet, 2 sıra 31 sık iğnemizi ördük. Bir sonraki sıra 8. sıra azaltma sıramız. 9 tek, 1 2 3 7 8 ve 9. Şimdi 2 tek bir azalt, 4 kere örelim. 2 tek 1 azalt, gizli azaltmalar. 2 tek 1 azalt, 2 tek 1 azalt, 2 tek 1 azalt ve sıra sonuna kadar 1 2 3 4 5 ve 6 sık iğnemiz kaldı. Evet, 9. sıra 9 tek örüyoruz. 1 2 8 ve 9. Şimdi bir tek bir azalt, 4 kere örelim. Bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt. Ve sıra sonuna kadar 6 adet sık iğnemiz kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 10. sıra azaltma sıramız. 9 tek örüyoruz. 1, 2, 8, 9. Şimdi 4 adet azaltma var. 1, 2, 3 ve 4. Ve sıra sonuna kadar 6 adet sık iğnemiz var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet ve 11. sıra son azaltma sıramız. 4 tek, 1 azalt. Tekrar 4 tek, Bir azalt. Tekrar 4 tek. Bir azalt ve sıra sonuna kadar bir adet sık iğnemiz var. Evet. Şimdi arkadaşlar elyafla doldurabiliriz. Sert bir şekilde olacak. Şekil vererek tığ yardımıyla dolduruyoruz. Evet, şöyle elyafla doldurdum. Şimdi arkadaşlar burada 16 adet sık iğnemiz var. Biz 20 sıra artırma azaltma yapmadan öreceğiz. Her 4-5 sırada bir elyaf doldurmayı unutmayın. Örüyoruz 20 sıra. İlmek belirleyici koyup 20 sıra örelim. Evet arkadaşlar, 20 sıra ördüm. Şimdi sıra çok önde bitti benim. Burada birkaç tane sık iğne örüp bitirelim birinci ayağı. 1, 2, 3, 4, yani 5 adet sık iğne fazla ördüm ben. Ve ipi ilmek kaydırma tekniğiyle bitirip kesebiliriz birinci ayağında. İkinci ayağı yaparken ipi kesmeyelim. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.